Evet sevgili Manisalılar, hepinize iyi akşamlar diliyorum. Konuşmam iki buçuk saat sürecek, telaşlanmayın. Böyle akşam toplantılarında tabii insanlar haklı olarak saat kaçta bitecek sorusunu kendi kendilerine soruyorlar. Onun için ben de açılış konuşmasını yapan avukat hanıma aman dedim, saat yirmi ikide bitireceğiz, iki saat içerisinde her şeyi derleyip topar, toparlayalım. Ee, ben de kendime bana ayrılan süreyi e, itinayla kullanacağım. Ben bu akşam sizlerle Öcalan Komisyonu'ndan Öcalan'ın gerçek talepleri nedir? Bunu gündeme getirmek ve tahlil etmek e, istiyorum. Madde madde sıralamaya çalışacağım. Sizden ricam, daha sonra bu konuşmam video olarak YouTube'a da konulacak. E, medyada büyük bir karartma var. Abdullah Öcalan, hükümet medyada bu süreci eleştirenleri sustursun diye çağrıda bulundu. Zaten medyanın büyük bir bölümü Türk halkını bu Öcalan'a ve P K K'ya teslimiyet sürecine hazırlamaya çalışıyor. Öcalan Komisyonu'nun amacı da Öcalan'ın talepleri için politik psikolojik ortamı oluşturmak. Böyle bir zeminde bizler için halka ulaşmak amacıyla bu tür toplantılar yapmak ve sosyal medyayı etkili bir şekilde kullanmak dışında çare kalmıyor. Onun için sizlerden ricam, bugün bu akşam sizlerle paylaştıklarımızı çevrenize aktarmanız ve daha sonra sosyal medyada da yayınlanacak bu konuşmaları sosyal medyadaki geniş çevrenize, arkadaş çevrenize ileterek onların da izlemesini sağlamanız. Çünkü bu bir savaş, bu bir bilgi savaşı, bu bir psikolojik savaş ve bu savaştan galip çıkmanın en önemli yollarından bir tanesi de Türk halkına gerçekten neyin olup bittiğini anlatmamızdan geçiyor. Bir, Öcalan serbest kalmayı istiyor. Diyorlar ya, Öcalan İmralı'dan çıkmayacak, orada bir villada yaşamaya devam edecek ama asla serbest kalması diye bir şey söz konusu olmayacak. Hayır, bu doğru değil. Öcalan başlangıçta artık kendisi için hapishane değil, sahil kıyısında Öcalan'a tahsis edilmiş adada bir villada yaşayacak. Bu doğru. İki, Öcalan evlenecek. Üç, evleneceği kişi aynı zamanda özel kalem müdürü olacak ve bu özel kalem müdürü Öcalan'ın yurt içi ve yurt dışıyla bağlantılarını organize edecek. Ziyaretler gerçekleşecek kendisine. Basından ziyaretler, siyasetten ziyaretler, dünyanın değişik yerlerinden ziyaretler ve zaman içerisinde halk Öcalan'ın serbest kalması fikrine alışacak ve Öcalan önce kontrollü, habersiz, değişik şehirlere götürülecek. Bir süre sonra şartların oluştuğu düşünülecek, Öcalan serbest hale gelecek. Bu sürede Öcalan daha İmralı'dayken DEM'in gerçek genel başkanı haline gelecek. Bugünkü eş başkanlar, grup başkan vekili konumuna çekilecek ve DEM'in toplantılarında, meclis toplantılarında konuşacak kişi Öcalan'ın yazmış olduğu metinleri okuyacak. O da meclis televizyonundan yayınlanacak. Tabii diğer haber kanallarından da yayınlanacak. İki, P K K'lılar için genel af ilan edilecek. Demek ki bir, serbest kalma. İki, genel af. Bu genel af illa genel af diye anılmayacak. Ee, ama fiilen P K K'lılar için bir genel af uygulaması olacak. Bu çerçevede e, infaz yasası bir enstrüman olarak kullanılacak, hatta kullanılmaya başlandı ve birçok P K K'lı tahliye edildi. Daha ben içerideyken tahliye edilmeye başlanmıştı. Haziran'da infaz yasası çıkacaktı ama bir erteleme oldu. Buna rağmen tahliyeler peyderpey oluyor. Biz bu tahliyeleri tek tek tespit ediyoruz arkadaşlar. Basında yayınlanmıyor ama P K K sitelerinde, haber sitelerinde yayınlanıyor. Biz de P K K haber sitelerinden tek tek tespit ediyoruz, kayıt altına alıyoruz ve paylaşacağız. Bunun dışında e, P K K yöneticileri, işte birkaç Cemil Bayık, Duran Kalkan, Murat Karayılan, bunlar İsveç'e falan değil, Suriye'ye gidecekler, Y P G bölgesine yerleşecekler ve Öcalan'ın çıkışıyla birlikte, yani İmralı'dan çıkışıyla birlikte onların da Türkiye'ye gelişi eş zamanlı olacak. Bu arada dağdan inen veya serbest bırakılan P K K'lılar Demli belediyelerde işlere başlayacaklar. Akdeniz ve Ege'de oluşmuş olan P K K yanlısı bir mafya var. Bu mafyanın yeni e, insan kaynağını oluşturacaklar. Aynı zamanda propagandist olarak ve baskı unsuru olarak sahada varlıklarını hissettirecekler. Üç. Anayasa değişecek. Anayasanın özellikle altmış altıncı maddesi ve kırk ikinci maddesi değişecek. İlk üç maddenin değişmesi için de girişimde bulunacak. Bu aşamada seçimden önce bu çok riskli bulunursa ilk üç maddeyi anlamsızlaştıracak şekilde kırk iki ve altmış altıda yapılan değişikliklerle sonuç alınmaya çalışılacak. altmış altıncı madde Türkiye Cumhuriyeti'ne vatandaşlık bağıyla bağlı olan herkes Türktür diyor. onuncu madde de hangi etnik veya siyasi mezhebe veya dini mezhebe mensup olursanız, hangi fikri taşırsanız, taşırsanız taşıyın, yasalar önünde eşitsiniz diyor. Yani aslında bir tek tipleştirme yok anayasada. Anayasada Türkiye'de farklı e, yapıların, unsurların olduğu kabul ediliyor. Ama bunlara bir siyasi kimlik verilmiyor. Tek kimlik etrafında toplanıyor. Bu da üniter ve milli devletin gereği. Aslında biz üniter devleti cumhuriyetle kurmuş değiliz. Osmanlı da bir üniter devlet. Üniter yani tek egemen devlet. Osmanlı'da eyaletler vardı diyeceksiniz. Doğru, vardı. Bugün de vilayetler var. O gün eyaletler nasıl, bugün vilayetlerin ayrı egemenliği yoksa, o zaman da eyaletlerin ayrı egemenliği yoktu. Çünkü egemen tekti, padişahtı. Biz bu geleneği, üniter devlet geleneğini devam ettirdik. Türk tarihi böyle çünkü. Yani Cumhuriyet gökten bir defa böyle hiçbir kültürü, o devlet kültürü olmadan e, kurulmuş bir yapı değil. Binlerce senelik devlet geleneğinin sonucunda kurulmuş bir e, yeni e, rejim. Türk devletinin yeni rejimle devamı. Tamam, o zaman eşit yurttaşlık zaten var diyorsunuz. Hayır. Burada P K K eşit yurttaşlığı kişisel olarak istemiyor. Vanlı Ahmet'le Muğlalı Mehmet'in eşit olması bu değil diyor mesele. Kürt ve Türk olarak eşit olmalı. Yoksa zaten eşitlik var, bunu biliyoruz diyor.
Ama biz ayrı bir millet olarak eşit olmak istiyoruz. Eşit yurttaşlıktan kastımız bu. Onun için tek milletli değil, iki milletli bir yapıya geçeceğiz diyor. Ya diyorsun ama Türkiye'de o zaman başka gruplar da var. Onlar azınlık, onlara gerek yok diyor. Bak, onlar azınlık diyor. Onlara gerek yok. İki milletli bir yapı olacak. Bu iki millet olduğuna göre e, resmi dilde iki dil olacak ve tabii eğitim dili de iki dil olacak. Peki nasıl olacak? Şimdi yani Türk edebiyatı, bunu Kürtçe mi öğreteceksiniz? Veya Türk tarihi. Türk tarihini Kürtçe mi öğreteceksiniz? Hayır. O zaman bir Kürt edebiyatı olacak, bir Kürt tarihi e, olacak. İlkokul, ortaokulda bunu başlatacaksınız, liseye kadar getireceksiniz. E peki ilkokulu, ortaokulu, liseyi Kürtçe okuyan adam üniversitede Türkçe okuyabilir mi? E tabii okuyamaz. O zaman doğal sonuç e, Kürtçe üniversitenin de olması. Böylece e, iki ayrı millet aynı devletin çatısı altında yaşayacak diyorlar. E, tabii bu da şey değil, dördüncü yirmi iki il özerk bölge olacak diyor. Bunun için Öcalan bu aşamada ya Türkler bu federasyon lafından çok gıcık oluyorlar. Federasyonu kullanmayalım, yerel özerklik diyelim diyor. Ama kastının federasyon olduğunu ve yirmi iki ilde federe devlet yapılanmasını hedeflediklerini gayet iyi bir şekilde biliyoruz. Tabii sadece bu yirmi iki ilde, Doğu ve Güneydoğu Anadolu'daki yirmi iki ilde özerklik yetmez diyor. İstanbul'da Esenyurt'ta da özerklik istiyorum diyor. Ankara'da da şurada diyor özerklik istiyorum. İzmir'de burada özerklik istiyorum. Burada diyor ben kendi kendimi yöneteceğim. Burada diyor Kürtçe eğitim e, olacak. Bu aynı devlet çatısı altında iki millet projesi. Bunun altyapısını da şimdiden K C K adını verdikleri örgütsel modelle oluşturmuşlar. K C K bir paralel devlet ve paralel toplum yapılanması arkadaşlar. Bu konuda önümüzdeki günlerde toplumla çok fazla ve önemli bilgiler paylaşacağız. K C K bir paralel devlet ve paralel toplum yapılanması. Yani FETÖ bir paralel devlet oluşturmuştu ya. Şimdi P K K da K C K aracılığıyla bir paralel toplum ve bir paralel devlet yapılanması e, oluşturuyor.
Evet, e, tabii bu süreçte şunu da göreceğiz. P K K ve D E M güçlenecek, nitekim güçleniyor. Haziran iki bin on beş seçimlerinden önce Dolmabahçe'de bir açılımın, birinci açılım döneminin sonucunda mütabakat metni açıklandı ve bir ortak fotoğraf verildi. Bu fotoğrafta H D P milletvekilleri ve A K P milletvekilleri birlikte bazı devlet güvenlik görevlileriyle poz verdiler. Sonra seçimlere gidildi. H D P tarihinde aldığı en yüksek oyu aldı. Yüzde on üç buçuk. Çünkü arkadaşlar, e, Güneydoğu'da yıllarca devlete sadık olan, millete sadık olan insanlar bu müzakereyi devletin bölgeden ayrılması ve bölgeyi P K K'ya bırakması olarak okuyorlar ki bu da yanlış değil. Çünkü birinci açılım sürecinde devlet karayolunun yanında P K K açık bir şekilde faaliyet gösterdi. Nerede derseniz birkaç tane örnek vereyim. İlk aklıma gelen Muş'da, Muş'ta yani Hakkari'de, Şırnak'ta değil ve bunlara dokunulmadı. Bir gerçeğin altını çizelim, unutuyoruz. Kendilerini Türk milletinin aziz bir parçası olarak kabul eden milyonlarca Kürt ve Zaza kökenli vatandaşımız var. Ne mutlu Türk'üm diyene diyen, Türkiye'nin birliği ve dirliği için yıllardan beri mücadele eden ve can veren, kan döken insanlar bunlar. Bunları tanıyorum. Sınıra yüz metre uzaklıktaki şehitliklere gittim ve şehitliklerin başında Türk bayrağının dikili olduğunu gördüm ve o, o şehitliklerde dua ettim. Ko- şehit korucu sayısı hiç azımsanacak gibi bir sayı değil. Binlerce insan bu vatanın birliği, dirliği için şehit oldular. Ve bu insanlar birinci açılım döneminde P K K'nın saldırıları, H D P'nin şımarıklıkları karşısında yalnız başına bırakıldılar. Bugün de Ankara'da Tören Sokak'taki alçakça terörist saldırının sorumlusu olduğu kesin kanıtlanmış olan bir P K K'lı teröristin, daha doğrusu iki tanesinin anısına Tunceli'de bir yürüyüş yapılmak istendiğinde bu yürüyüşü yaptırmak istemeyen Tunceli valisi istifaya zorlanırken Güneydoğu'da, Silopi'de, Şırnak'ta, Hakkari'de, Beytülşebap'ta P K K terörüyle mücadele etmiş bir korucu bu devletin kendisini korumaya devam edeceğine inanır mı, inanmaz mı? Elbette inanmaz. Ve bu da P K K'nın bölgede güçlenmesine, P K K'nın ve onun siyasi uzantısının etkisinin artmasına neden olur. Geçmişte oldu, bugün de tekrar olmaya başladı. Saygı Öztürk'ün Diyarbakır izlenimlerini bugün Sözcü Gazetesi'nde okuyun. Ne demek istediğimi gayet açık bir şekilde anlayacaksınız. Peki P K K bu yirmi iki ili aldı yetinecek mi? Hayır. Emin olun aldı yetinmeyecek. Tırnak içinde aldığı söylüyorum tabii. Ee, yoksa alacağı bir şey yok. Ee, ama hayallerindeki Öcalan'ın şu, kuzeyde e, Ardahan ve Artvin üzerinden nereye çıkmak? Karadeniz'e çıkmak. Iğdır'da belediye seçimlerini kazandıkları zaman Pervin Buldan şöyle söylemişti. Bugün barış elçisi olarak tanıtılıyor ya. Kürdistan'ın sınırları Iğdır'a da ulaştı. Sanki belediye seçimi toprak fethetmekmiş gibi. Kürdistan'ın sınırları Iğdır'a ulaştı. Iğdır'dan sonra Kars'ta da belediyeyi aldılar. Kars'tan sonra Ardahan, sonra Artvin. İki şehir Karadeniz. Bunu böyle görüyorlar. Aşağıda da, güneyde de Adana, Hatay, Mersin ve Antalya'yı zorlamak. Bu emperyalizmin Türkiye'ye dayatmak istediği proje. Türk dünyasıyla bağı tamamen kopmuş, bakın, Türk dünyasıyla bağı tamamen kopmuş, Karadeniz, kuzeyde Karadeniz'e, aşağıda güneyde Akdeniz'i içine alan, ona uzanan ve Orta Doğu'da su kaynaklarını kontrol eden bir Müslüman İsrail.
Yani Büyük Kürdistan dayatılmak isteniyor. Evet, bu projenin bu projenin bir e, İsrail boyutu var. bin dokuz yüz seksen ikide Oded Yinon adlı bir İsrailli gazeteci ve diplomat bin dokuz yüz seksenlerde e, İsrail için güvenlik stratejisi diye bir makale yazarak bir çerçeve oluşturuyor. O makalenin daha sonra Amerika'da da geliştirildiğini görüyoruz ve şunu ortaya atıyor. İsrail'in güvenliğini sağlamak için buradaki ulus devletleri dağıtmamız lazım. Irak'ı kuzeyde Kürt, ortada Sünni, aşağıda güneyde Şii diye üçe böleceğiz. Suriye'yi de bir Akdeniz kıyısında Nusayri Devleti, güneyde Dürzi Devleti, Halep'te bir Sünni Arap Devleti, Şam'da onunla rakip bir başka e, devlet, Sünni Arap Devleti oluşturmalıyız diye böldü. Dikkat edin. bin dokuz yüz seksen ikide Oded Yinon Suriye'de bir Kürdistan'dan bahsetmiyor. Sebep? Çünkü Suriye'de Kürtler hiçbir zaman ciddi bir nüfusa sahip olmadılar. seksenlerde de olmadılar, bugün de değiller. Ama bu küçük nüfus öyle militarize oldu ki, öyle silahlandırıldı ki kendi sahip olduğu etki alanının e, çok daha ötesine güç projeksiyonu yapabiliyor.
Hocam son on dakika.
Ama şimdi bir adım daha geriye gidelim. Sene bin dokuz yüz altmış dört. Ee, Paris'te NATO karargahındayız. Çünkü o zaman daha de Gaulle Fran- şeyden çıkmamış. Ee, Fransa'yı NATO'dan çıkarmamış. Bir Fransız general departmanlardan birisinin başına atanıyor ve departmandaki NATO subaylarını çağırıyor, onlara değişik dosyalar dağıtıyor. Bu arada bin dokuz yüz seksen üçte Kor General, Hava Kor General olarak vefat edecek Atıf Erçıgan Hava Kurmay Albay olarak NATO karargahında görevli. Ve içeriye ona e, üç dosya veriyor. Atıf Albay dosyaları alıyor, odasına gidiyor, masanın üzerine koyuyor ve daha önce çalışmakta olduğu dosyaya çalışmaya devam ederken içeriye iki Amerikalı albay giriyorlar. Ve diyorlar ki Atıf Albay, Fransız generalin sana verdiği dosyaları bize vereceksin.
Diyor ki Fransız general verdi, Fransız general alır. Ben size bunu vermem. Aralarında bir tartışma çıkıyor. Atıf Albay hemen dosyaları bir çekmeceye atıyor. Çekmeceyi kilitliyor. Ee, bunun üzerine tehdit ediliyor. Bu dosyaların içeriğini dışarıya çıkartırsam bunun cezası ölümdür diye. Ve onları dışarı çıkardıktan sonra Atıf e, Albay dosyaları inceliyor. İki dosyanın içinde ne olduğunu bilmiyoruz. Yani e, bilenler muhakkak biliyordur da ben bilmiyorum. Ama üçüncü dosya çok ilginç. Şöyle söylüyor. NATO'nun Sovyetler Birliği ve Varşova Paktı'na karşı sürdürmekte olduğu askeri, politik, ekonomik, kültürel, sosyolojik savaş sonucunda bir gün Sovyetler Birliği çökecek ve Varşova Paktı dağılacaktır. Sovyetler Birliği çöktükten sonra ortaya yine bir Türk dünyası tehdidi çıkacaktır. NATO şimdiden bu tedbir, bu tehdide karşı tedbirler üzerinde düşünmelidir. Sene bin dokuz yüz altmış dört. Peki bin dokuz yüz altmış dörtte yazılmış olan bu raporun hemen Atıf e, Albay Genelkurmay'a geçiyor. Varlığından biz nasıl haberdar oluyoruz? bin dokuz yüz doksan dörtte bir emekli generale Genelkurmay Başkanlığı'ndan bu raporu muazzaf bütün general ve amirallerle, emekli bütün general ve amirallere özetleyerek bir mektupla bildirmesi isteniyor. Ve o emekli generalde bu raporun içeriğini muazzaf ve emekli bütün general ve amirallere bildirdi. Bu şekilde Atıf Erçıgan'ın raporundan haberdar olduğu ilgili çevreler. Yani bunun bir İsrail boyutu var ama bir de Türk dünyasıyla Türkiye arasında bağı kopartacak bir Kürdistan'ı bölgeye yerleştirme boyutu daha geçmişte geriye dayanıyor. Bakın bizden Cumhuriyet'in kuruluşu yıllarında, başlangıçta e, Musul vilayetini koparttılar. Çünkü Musul vilayeti petrol zengini bir vilayetti. Eğer bu petrol Türkiye'nin kontrolünde olsaydı hem içeride bütün e, bu bölgede yaşayan insanlar Türkiye Cumhuriyeti'nin parçası olacağı için bu sorunu dış müdahale zemini oluşması zor olacaktı. Hem de Türkiye ekonomik olarak çok hızlı gelişecekti.
Petrol bizden bilinçli olarak alındı. Musul vilayeti bizden koparıldı. Bunun için Şeyh Said isyanı çıkarıldı ve petrolü kontrol edemedik, kaybettik. Ve sonra yirmi birinci yüzyılın başında yirminci yüzyılda petrolün sahip olduğu önemden daha büyük bir öneme sahip olan su kaynaklarımız elimizden alınıyor. GAP bölgesi. Burada bulunan ve yaşı kırkın kırk beşin üzerinde olan nesil, benim de dahil olduğum, ben de kırk beş yaşında hissediyorum kendimi de. Ee, arkadaşlar bunun bedelini enflasyonla ödedik. Enflasyon, yüksek enflasyonun en önemli nedenlerinden bir tanesi GAP bölgesine yapılan, yaptığımız harcamalardı. Ve sonunda suyu kontrol altına aldık ve şimdi bu bölge bizden kopartılarak Türk dünyasıyla aramızdaki bağ kopartılacak şekilde bölgeye bir Kürdistan yerleştirilmek isteniyor. Ama bu Kürdistan bir Müslüman aslında İsrail. Ne kadar Müslüman olursa. Biraz önce ifade edildi değerli amiralim tarafından, Sezai Temelli içinde tutamamış H D P'nin de demin grup başkan vekili Ümit Özdağ içeride daha yatmalı diye açıklama yapan adam, buralar vaat edilmiş topraklar, Türkler geldiler burayı mahvettiler diyor. İçinde ne kadar büyük bir nefret, düşmanlık, kin olduğunu görüyorsunuz. Tamam. Ve Cumhuriyet'in kuruluşunun temelini oluşturan uluslararası çerçevede İstiklal Harbimizin neticesinde Sevr denilen Türk milletini tarihten tasfiye etmek isteyen anlaşmayı tarihe gömüp Türk milletinin hukukunu muhafaza eden Lozan Anlaşması'na da bir savaş açmış durumda ve bu yapı mecliste komisyon Öcalan'la nasıl konuşmaların tartışmalarını yaparken Avrupa'da Sevr'i canlandırma, Lozan'ı gömme faaliyetlerini sürdürüyor. Hal böyleyken, hal böyleyken Umutsuz olmak için gerekçemiz var mı? Gerçekten bu işin içinden çıkılmaz mı? Çok mu e, kötü bir durumdayız ve kaybetmeye yakınız? Değerli arkadaşlar, şimdi size sorsam, gelecekle ilgili benim hakikaten umutsuzluğum var, geleceği karanlık görüyorum desem, belki burada e, salonun yarısı evet ben gelecekle ilgili karamsarım diyebilir. Ama bu sorudan sonra size bir başka soru sorsam ve desem ki on beş Mayıs bin dokuz yüz on dokuzda Mustafa Kemal sizi davet etseydi Bandırma vapuruna biner miydiniz? Herhalde herkes binerdim derdi sonra. Doğru mu? Eğer içinizde Bandırma vapuruna binecek cesareti ve geleceğe güvenle bakmayı hissediyorsanız arkadaşlar, hiç umutsuz olmayın. A K P'yi de aşarız, M H P'yi de aşarız, DEM'i de aşarız, Hüdapar'ı da aşarız, Cumhuriyeti muhafaza ederiz. Bunun için, bunun için yapmamız gereken mücadeleye teslim olmadan bu saldırılara rağmen devam etmek. Biz de devam ediyoruz. Gördüğünüz gibi il il Türkiye'yi dolaşıyoruz. Paneller yapıyoruz. Bu panelleri videolara alıyoruz. Televizyonlara çıkıyoruz, anlatıyoruz. Davet edildiğimiz zaman kitapçıklar yazıyoruz, bildiriler yazıyoruz. İlçeleri ziyaret ediyoruz, çiftlikleri ziyaret ediyoruz, fabrikaları ziyaret ediyoruz. Her gittiğimiz yerde millete bu gerçekleri anlatıyor ve milletin öfkesini bir yere yönlendiriyoruz. Nereye biliyor musunuz? Sandığa. Sandığa yönlendiriyoruz ve emin olun, emin olun Haziran iki bin on beşte uğradıkları mağlubiyetten çok daha ağırı onları bekliyor. Hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Sağ olun, var olun arkadaşlar.